Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. ABD savaş gemileri gündeme çıktı. Büyükelçi savaş gemisine çıktı. İçişleri Bakanımız Soylu açıkladı. Pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek diyerek sert bir konuşma yaptı. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ABD Büyükelçisi'ne Türkiye'yi nasıl karıştırmak istediğinizi net bir şekilde biliyorum. O pis ellerinizi, o maskeli sırtan yüzlerinizi Türkiye'nin üzerinden çekiniz şeklinde konuştu. Aynı saatlerde bir tane ABD savaş gemisi İstanbul Boğazı'na girerek Dolmabahçe'ye demirlendi. ABD Büyükelçisi Flake bu gemiye çıktı. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Antalya ilimizde Göç İdaresi Başkanlığı'nın İl Göç İdaresi Müdürler toplantısında konuştu. Son günlerde bazı ülkelerin konsoloslukları kapatmasına ilişkin açıklamalar yapan Soylu açıkça ABD Büyükelçisi'ne hedef aldı. Türkiye'nin şöyle bir talihsizliği var. Türkiye'ye gelen her ABD Büyükelçisi ben Türkiye'de nasıl darbe yaparım, nasıl darbe yaptırırım telaşı içerisine giriyor. Bu Türkiye'nin temel bir talihsizliğidir. Hem Amerikan Büyükelçisi'nin Türkiye'de acaba ben ne yaparım, nasıl bir yaptırım, Türkiye'ye nasıl zarar veririm, babalarımı nasıl yaranırım şeklinde dertlerine giriyor. Bugün Türkiye'nin yıllardan beri en önemli talihsizliklerden bir tanesi bu oldu, hep de olmuştur. Diğer büyükelçilikleri toplar, fıs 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 onlara akıl vermeye çalışır. Avrupa'da da aynısını yapıyorlar ya, onlar idare ediyorlar Avrupa'yı, Amerikan Büyükelçiliği idare ediyor. Avrupalılar üzülmez bu söze, merak etmeyin. Onlar gerçeklerin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Otururlar, dizayn ederler. Türkiye'yi dizayn edebileceklerini zannediyorlardı ama bir adam bütün oyunları bozdu. Recep Tayyip Erdoğan. Onlar Türkiye'yi de böyle zannediyorlar, oturacaklardı, fıs fıs oyun kuracaklardı. İşte Erdoğan oyunları bozdu şeklinde bir açıklama yaptı.